Salam. bugünü 13 hesabdan star hediye satırıq. Biraz gez kaldım. 4. hesabda video çekmeye başladım. Yan hesabı 2 karakter çıxdı. Grom'la ile Lerbel Açıram. Açıram. <laughs> Açtım. Tam çıxdı. Bu ne vaxtdan bir girmediğim hesaba. Tam çıxdı. Tam kaşay. Postlar anlayarsan. Savaşçıları toz soran ikinci bölüm uzanabilir çok süper bir video olur neyse bu hesabın şansına bir karakter çıktı yaxşı bu etkinlik geldi İki efsanevimiz kalıp dördüncü hesapta. Kredi teklifi var ama biz kasıbık 7 dolar vermelik 800 krediye. Çok zorlu. Ayda. Dört hesabın dördüne de Nitan Hiper şarjı çıktı. Bu ne diye bu Nitan Hiper şarjına pok ayarı yeri. bir ev gözde bir efsane evim kaldı. Bu son biri de atıram Haydi oyun çok donuş çok süper El, El Corazon, güzel Mence güzel kostümdü dostlar, ay dostlar dedim Neyse olsun 1 2 3 I just swept you off the floor bir hesabıma ne olar? Bir hesabıma ne olar? Keşke ana Keşke bir dakika Bu hesapta da 5 karakter var İnşallah karakter çıkar Karakter çıksın Ne olur? Bu hesap biraz Şanslı başladı. Oy... Oyun... Oyun <laughs> damlamaya <'lanı var>. Bak Bir <laughs> ayda min altını ben... ...neyliyim içimin altını. Bir de ne ola ...Drago, Dog ya da... ...Hank verdi. Kurban ol, verme Sen aman çalış... <laughs> Allah'a and olsun herhalde Hank'ti. Allah aşkına Cesniye kredi Vay, İkisi kaldı Açtım Aaaa min altını ben Ne iniyim ne Aha, oyun dondu. Ay, bu elim kredi teklifi ne değişir? Değil, yaxşı ki kartı zadı koymamış ama oynayın. Değil. Dur, 5 Beşinci sağ. Bu da bitirmeye. az qaldı. Hə. Bunu da açdım. Go! Go! Yeni bir heyxan cin gəşə, gəşə. Stu çıxdı, stu. Nan həmşə bacımada deyirdin ki, yan səhəb açmağın faydaları bunlardır. Görürsüz, onun hesabım var. Chef elidir. bu gün mənim mənim kinç durmuş. Axırdan təklif sadı alacam. Güya heçsəm. Ha ancaq qadlardakı adamlarla mənim. Görək bu Envar hesabımıza nə çıxacaq. Bunu 2 bölü 3 bölü məsa 3 bölmə olmaz zəngidir. o kadar gülmemişim. Renk verdi. Şerin. Bu hesabın ağzı. Kısıcı şöyle çıktı. This ne kadar karakter. Her var bu hesabı. Tamam. Üç karakteri var. Yergin ki azdı verersin. Nana ana hesabı kalsırdım. Çok pis oldum ana hesaba. Bir şey verim aynen. Beşinci hesap diyor. Bunu Ooo Barney'e gelen kas. Dına bak sihirli şövalye barlek 69 elmas diye bu 69 elmas yıksak cibimizde kalarmış ya, ama sen olsaydı sen da buna vermez ha <laughs> kostüm ha ne bu videoda ana hesap ee, Anlı hesaptan başka her şanslı çıxdı diye bu video. ha ücretsiz iki de kalıp. A özellikle hatırlıyor ya. Parleye de geldi yine bir kostüm. Bakın, tokum bırak. Bu hesap da bitti. Ketram ay. Ketram abi hesap. Min altın sıktı Oyun sahtanı. Can niye ben aldım? hayatta şey Bakın <laughs> o zat. Bu da çıktı. Bazım ne yandı? Bazıma sadece tar çıktı. Çekadım Ee altın bir şeydi. Ne oldu? Ama maksatlamak Anam bu elim niye böyle böyle değil? Hazırsız. Elim bak öz özüne atladı. Şimdi bak. Al vurdum da. Dok, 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 dok. Ben ne arzuluyordum? Ben ne arzuluyordum? Ben ne arzuluyordum? Ben Kostüm. Baxın. Bu səfər hesab. Burada, burada xəstəxanadan məndən belə hansı hesabdı bu? Məhsud hesab, aha. Məhsud tavar. Səninlə bazımın şərəfinə doluq çıxartdım. Allah canınızı sağ alsın. Mənəm. Qardaşlar. Ədəb biz. Ədəb niyə həmişə? Sus da bir. Çox sevirəm onu. Ha, keşək. Bir daha gel łość yok there is a Harriet Entire question. Check out my pincer maneuver. Yeah. Then the kaldı. bir sunda. <laughs> Şu anda video çektim. Şu anda bitti. <laughs> bu hesaba da bu kostüm çıktı. Çok güzel. Son 4 hesabımız kalıp bunu YouTube'a 2 bölümde de atabilirim. <laughs> atıldı, tez da tez. Bakın öz özünü açmadı. Öz özünü açır. Yok olmadı. E altın pisti. Altın. Ver. Açıramaz. Açıl da biraz vakti atsın. kadar hesaba tuttu bu kol. Sünnen. Bir dakika bu da bitti. Başla. Asıran bu hesapta da. Grom çıktı yine. A karakterdi de. Karakterdi. çok güzel derlerdi, çok güzel derlerdi. Bir tane de at. Oooo. Bu star hediyesini de Ay bəsdirim də ey. Şelin olsun sen şarjının da. Dengi. At at at. Bu hesab da bitti. Başlayıram. Bu hesap evvel Buradan. Ben. Buradan bir star hediyesini evvel verdim. Ne yapayım? O atsın birini bu atır. <laughs> Ay da her defa bu geldi de. <laughs> ben atıram. Sen basarsan tez olsun. Ben. ben... Ah. Çığ, <gülüyor> çığ. <gülüyor> <gülüyor> efsanevi star Drops'tan efsanevi çıkıyor <laughs> <sakin? Yani> <gülüyor> <gülüyor> mı, ta? Bir gel Sanat süratli Gözde dedi Ne? Ne? <laughs> ne? <laughs> <laughs> geçsin. Hey, Buradan inşallah kaşe şey çıkar. -şey şey son hesabı da part 2'de.